Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iftar için dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli tahinli bir un helvası hazırlayacağız. Buyurun hep beraber tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Tahinli un helvası için gerekli malzemelerimiz 1,5 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı su, yarım çay bardağı tahin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 100 gram tereyağı ve 2 su bardağı un. Tarifimize öncelikle helvamızın şerbetini hazırlamakla başlayalım. Tenceremizin içerisine toz şeker ve suyumuzu alalım. Daha sonra tenceremizi ocağımıza alalım ve sürekli karıştırarak şekerimizi eritelim. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra 3-4 dakika kaynatalım ve ocağımızın altını kapatalım. Uygun bir tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine 1 çay bardağı sıvı yağımızı ve 100 gram tereyağımızı ekleyip tereyağımızı eritelim. Bu aşamada ocağımızın altını çok açmayalım. Tereyağımızı eritirken yakmamak için. Tereyağımızı erittikten sonra içerisine unumuzu ekleyelim ve orta ateşte sürekli karıştırarak unumuzun rengi dönene kadar kavuralım. Kullandığım bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Unumuz akışkan bir kıvam almaya başladı. Güzel bir un helvası yapmanın en önemli püf noktalarından birisi unumuzu güzel bir şekilde kavurmamız. Ben unumu 25 dakika sürekli karıştırarak kavurdum. Eğer sizler daha az kavrulmuş seviyorsanız kavurma işlemini kısa tutabilirsiniz. Unumun rengi döndü ve akışkan bir kıvam aldı. Ocağımın altını kıstım ve üzerine şerbetimi kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek sürekli karıştırdım.
Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kanalımın büyümesi için sizin destekleriniz benim için çok kıymetli. Ben çok kavrulmuş sevdiğim için unumu biraz fazla kavurdum. Sizler dilerseniz daha az da kavurabilirsiniz. Helvam şerbetini iyice çektikten sonra içerisine yarım çay bardağı tahinimi ekledim ve ocağımın altını kapattım. Sürekli karıştırarak tahinimi helvama iyice yedirdim. Sizlere şöyle helvanın kıvamını göstermek istiyorum. Kaşığınızı vurduğunuz zaman tencereden kolaylıkla ayrılıyorsa helvanızın kıvamı tamamdır. Ve tahinli un helvamız hazır. Sizlere de fikir olması açısından ben şöyle iki farklı şekilde sunuma hazırladım. Bir kısmını dondurma kaşığıyla şekillendirdim. Bir kısmını ise hepimizin evlerinde bulunan pilav şekillendirme aparatı ile hazırladım. Son olarak servis esnasında üzerine çekilmiş ceviz ve fındık ekledim. Kıymetli takipçilerim, bugün sizlerle birlikte tahinli un helvası hazırladık. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.